Oha, yok artık, şaka mısın? Hayır. iki bin on yedi yılında da çıkmayacak. Çünkü Euro Truck Simulator üç çıkmayacak. Ee, Ekim ayındayız. Yıl dönümü. Çıkış yıl dönümü oyunun. Euro Truck Simulator iki geliştirilmeye devam ediliyor ve sürekli güncellenerek, e, bu devam edecek. E T S üç çıkmayacak. E, bu aslında çıkacaktı. E, çok eskiye gidersek iki bin on bir yılında böyle bir düşünceleri vardı. Daha önce de işte Euro Truck Simulator, German Truck Simulator yayınlandı biliyorsunuz. E, böyle bir düşünceleri vardı. Çünkü Euro Truck Simulator iki, Euro Truck Simulator birin devamı, iki bin yedi yılında çıkan. Ama, e, her ne olduysa, e, geldikleri nokta mı diyelim, kitle mi diyelim, e, topluluğun desteği filan, e, Euro Truck Simulator ikinin, e, devam oyunu olan E T S üçün gelmemesine neden oldu. iki bin on iki yılında yapılan açıklamalarda Euro Truck Simulator ikinin çıktıktan sonra sürekli gelişeceği belirtilmişti. Daha sonra on dokuz Ekim iki bin on iki yılında yayınlandı biliyorsunuz. O tarihten itibaren, e, şu an Ekim ayındayız. üç Ekim iki bin on beş. Bugüne kadar yirmi bir farklı güncelleme yayınlandı. E, tabii bu güncelleme, güncellemeler öyle basit değil. O zamanlar Steam falan yoktu. Daha sonra Steam olaya dahil oldu.
Bir sürü araç geldi, bir sürü lisans geldi. Daha doğrusu lisanslar tamamlandı. Yeni araçlarla birlikte eklendi. Şu an ekranda e, kabin aksesuarları paketini görüyorsunuz. Bu bir Ekim'de yayınlanan e, D L C ücretli bir paket. Oyun içinde gördüğünüz gibi animasyonlar falan getirtiyor aksesuarlara. Yeni aksesuarlar geliyor. Bununla da birlikte animasyonu hareketli şekilde kabine ekleyebiliyorsunuz. Bu tabi başka şeylerin önünü açıyor. bir nokta on altı güncellemesinde oyuna altmış dört bit desteği geldi. Oyunun, e, sınırları, e, kalktı. Bazı kısıtlamalar vardı otuz iki bit olduğu için. Bu kalktı. Oyun motoru değişti çünkü. E, bu nedenle artık haritalar, modlar daha kolay, daha rahat bir şekilde oynanabiliyor ve yapılabiliyordu. E, daha sonra biliyorsunuz şimdi ekranda görüyorsunuz İskandinavya paketi yayınlandı, genişlemesi yayınlandı. Norveç, İsveç ve Danimarka'nın olduğu. Bununla birlikte harita editörü yine yenilendi. E, bir nokta on yedi güncellemesiyle tabii yine, e, grafikler yenilendi. Grafik motoru güncellendi. Bu da büyük bir değişim. Bütün bu alanlara bakarsak, e, bunu, e, Euro Truck Simulator üç olarak değerlendirirsek, e, yani yanlış olmaz. E T S üç diyebiliriz bu tüm gelişmelere. Mayıs ayı ile itibar-, Mayıs ya da işte Nisan ayından bu yana gelen güncellemeler adeta E T S üç. Fakat bu E T S ikinin genişleme paketi, yeni güncellemeleri, yeni D L C'leri. Şu an İskandinavya Steam'de yirmi dokuz T L'den satılıyor. Zaman zaman indirimler oluyor. Önemli bir harita çünkü İskandinavya'yı birebir gerçekçi bir şekilde oyuna aktardılar. Şeyler daha ayrıntılı. Daha fazla model, daha fazla işte karmaşık yol diyelim. Çok farklıdır İskandinavya. Yani hala oynamayan varsa mutlaka satın almalıdır zaten. Şimdi, e, Euro Truck Simulator ikinin, e, lisansları biliyorsunuz tam değildi. Mercedes-Benz vardı. Ekranda şimdi onu göreceksiniz. Muhteşem yedi dedikleri, yani Avrupa'nın muhteşem, e, yedili, e, kamyon üreticisi. M A N, e, Scania, Volvo, Renault, Iveco, D A F. Bunların hepsi oyuna gelmişti. Fakat, e, Mercedes-Benz bir türlü lisans vermedi. Tüm bu gelişmeler sonrasında işte lisansın geleceği kesinleştiği, e, doğrulandı, duyuruldu. Ve bir nokta on sekiz güncellemesiyle İskandinavya çıktıktan sonra oyuna eklendi. Yeni Actros modeli de bununla birlikte oyuna geldi. Tabi yine birkaç tane, e, güzel özellikle.
Ardından bir nokta on dokuz güncellemesi ve onun ardından bir nokta yirmi güncellemesi ve şu an içinde bulunduğumuz bir nokta yirmi bir güncellemesi yayınlandı. E, bir nokta yirmi bir güncellemesi kabin aksesuarları paketiyle ona, ona yol açmak, teknik altyapıyı oluşturmak adına ve ondan sonra gelecek özellikler için bir, e, güncelleme. Euro Truck Simulator iki bu şekilde gelişmeye devam ediyor. Tekrar söylemek gerekirse E T S üç çıkmayacak. E, tabii şu an herkes American Truck Simulator'ı bekliyor. Çünkü sıfırdan tasarlanan Amerikan, e, gerçek yollarına göre, gerçeğine göre, e, tasarlanan bir açık dünya, e, kamyon simülatörü. Kenworth, Peterbilt, Volvo lisanslı olarak bulunuyor ve başka firmalarla lisans anlaşması için görüşüyorlar, uğraşıyorlar. Bu daha farklı bir macera olacak bizim için çünkü yıllar sonra S C S American Truck Simulator'la Amerika Birleşik Devletleri'ne geri dönüyor ve orada genişlemeye devam edecek tıpkı E T S iki gibi. E, bunları farklı bir video, farklı videolarda tekrar anlatmaya, e, çalışacağız. E, bunlar bittikten sonra, yani bunlar genişledikten sonra, çıktıktan sonra D L C'ler gelecek, güncellemeler falan her iki oyuna da aynı zamanlarda, işte farklı zamanlarda da ol-, olabilir tabi. Bunlar değişir. Ekip büyüyecek sonuçta. Ee, ne olacak? Bu açıklanmıştı, yani ileride ne olacak diye vizyonu açıklanmıştı. Büyük resim. Büyük resim şu, e, biliyorsunuz World of Trucks adında bir şey var, sistem var, platform var, site var. Orada üye olabiliyorsunuz lisansınızla. Orada American Truck Simulator, Euro Truck Simulator iki için bir altyapı hazırlanıyor. Ee, her ne kadar işte şu an pek, e, öyle bir şey gözükmese de kiminize göre, eğer açıklamaları falan okumadıysanız, e, American Truck Simulator ve Euro Truck Simulator iki ilerleyen yıllarda genişledikten sonra, belli bir noktaya geldikten sonra bu isim altında birleşecek. Yani dünyada, e, profilinizi oluşturup kamyonunuzu seçip herhangi bir yerde kamyonculuk yapmaya başlayabileceksiniz. Bu ne demek oluyor? Bu gerçek dünyada nasılsa, nasıl bir ekonomi sistemi, nasıl bir sistem varsa bu da öyle olacak demek. E, gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Devamı gelecek bu tür videoların. Bir başlangıç yaptık E T S üçte çünkü çıkış yıl dönümü. Daha çok şey var anlatılacak. E, görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.